Olsun.
Şimdi neden çalıyor?
Ne oluyor? Bu niye kendisi çalıyor arkadaşlar? Bu gerçek olmalı. Bak, bak giremiyor kimse gördüğünüz gibi.
Ne yapacağız ya? Yardım edin. Birkaç. Bir değil de bıraktınız.
Şaka mı istedik be?
Sus konuşmayın.
Götürme önüne elma sallan demişler sonuçta değil mi? Ben biliyorum yani anneme hayatlarını biliyorum ben. Şimdi susun tamam mı?
Ramazan ayındayız zaten.
Girdik yani. Şu an birinci günü. Ben bundan yapacağım. Çok güzelim be. Ya Allah şimdi basketbol yapıyorum. Şuraya mı gitsem ya? Şurası çok bebeksi sanki. Arkaya geçeyim. Ben basketbolcuyum yani sonuçta. Çok yüksek çünkü burası bana geldi. Bu sefer harika biriyim. Bu niye olmadı? Bir azaldı mı?
Dur o yine kendisi oluyor ama. Nasıl yapacağız bunu?
Deli misiniz? Çocuklar kayboldu kesin. Çocuklar en son bir başka bir kişi değil.
Çocuklar nerede? O, ama öğrenci, bir tane öğrenci, diğer öğrenci. Çocuk.
Çocuklar nerede?
Onlar konserdeler öğretmenim.
Konsere mi gittiler? Çocuklar! Delirdiniz siz galiba.
Hocam yardım edin.
Tamam geliyorum, durun durun. Durun ya. Tamam konuşuyorum.
Hocam yardım edin.
Geliyorum geliyorum. Bu niye kendisi çalıyor? Siz masayı niye buraya bozuyorsunuz?
Biz olmadık hocam. Biz girdikten sonrasında bu çocuk Cemal girdikten sonrasında
Çok güzel bir gösteri.
sen başka yere otur abi.
Ha, hayır.
Bunun nedeni ne? Kız sen de otur.
Ol sana sen benim her şeyim.
Ben biraz uyuyayım. Ne yapacağız şimdi hocam? Çocuklar biz bunu birazdan tamirciye çağırabiliriz. Tamirci Ferit, üçlü kızlar. Buraya toplanın. Dört, biz bu tahmini bir şey bulabiliriz. Tamir işleri yok ama. Yok mu? Nasıl yok ya? Nasıl olmaz? Biraz kitap okuyordu. Ben de bu çevirmenci anlatan bir şey okuyacağım.
Şimdi biraz kitap Paten en sevdiğim. Sen de benim bizimle kitap okumuyorsun? Ne yapacağız, hocamız nerede kaldı? Hoca gelmeden yemeklerinizi yiyin dedi.
Dur ben şey yapıyorum.
5 saat geçe geçiyor. Ne yapacağız? Evet ya. Biz ne düşünebiliriz? Duru, senin aklında peki var mı?
Dur geliyorum.
Bilemedim ki arkadaşım. Biraz cama bakalım. Biraz çiçekleri sulayalım. Kurumuş işte. Duru dikkatli ol ha. Dikenli bir şeye benziyor. İşte oldu. Biraz oturup biraz bekleyelim burada. Haklısın Duru.
Kendime pijama aldım.
Ha.
Bak.
Çok güzel ama anne şunu şuna bir şey var.
Hı hı.
Lütfen. Çok
Ucuzdu, indirime girmiş.
ucuz mu? Oha.
Ucuza aldım.
Ya çok takıldık. Ne yapacağız çocuk arkadaşlar?
Artık senin de var.
Evet, beraber giyineceğiz.
Ara öğün yemeklerinizi yiyin dedi hoca.
Bak anne bak. Bak anne o da kahve geliyor. Sen geliyor benim.
Biraz kuru yapalım.
Benim var ya o da geliyor. O da. Ay bak bak anne size bir dakika ifadesi yapıyorum böyle.
Biraz kuru yapalım.
Onun oyunu da var. Gerçekten.
Biraz kuru yapalım. De. Peki
Arkadaşlar video bitiyor. Şu kaleyi de bir yapalım, bitiyor zaten.
Sen de sana videosu çekeceğiz.
Hayır, son video bitiyor. Yaptık mı bitti. Hadi bay bay, Allah'a emanet.